Arkadaşlar kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün ne yapacağız anneciğim? Çocuklar da çok faydalı değil mi?
Evet.
Dışarıda içi, içecek almak yok. Portakal, limon derin dondurucuya nasıl konur? Limonata için arkadaşlar. Limonata nasıl yapılır? Hep beraber yapacağız. Burada yedi tane portakalım var. yedi tane limonum var. Bunları on dakika sirkeli suda bekleteceğim arkadaşlar. Çünkü, çünkü kabında kullanıyoruz biliyorsunuz. Sirkeli suda on dakika beklettikten sonra tekrar başka suda bir daha yıkayacağım arkadaşlar. Yıkamak çok önemli biliyorsunuz. İlaçlı olabilir. Bu zamanda güzel güzel yıkayalım, böyle sürttüre sürttüre biraz bekletelim. Sonra yapıma geçelim. Portakallarım, limonlarımı güzelceden yıkadım arkadaşlar. Biraz suyunu süzdürdüm. Hemen en büyük portakalımdan başlayalım. Büyük portakal olduğu için büyük büyük limonu seçelim. Hı. Portakal, bir limon arkadaşlar. Kenarlarını alalım. Limonun içi gözükene kadar aldım arkadaşlar. İçiniz rahat etmiyorsa güzel yıkadım. Ama böyle biraz bozuk kabukları varsa onları da alabilirsiniz. Pardon. Nane ıslatmıştım biraz üzerine. Hemen ufak ufak doğrayalım arkadaşlar. Çok ufak da değil, orta boy gördüğünüz gibi. Çekirdekleri gelirse alalım arkadaşlar onları. Çekirdeklerini. Çok güzel limonun sulu. Robotumuzu çok yormayalım. Yormamak için çok büyük yapmayalım. Gördüğünüz gibi. Limonum tamam. Bunu da kenarlarını aldıktan sonra hemen onu da doğramaya geçelim.
Hemen hazırlamış olduğumuz portakal ve limonu kilitli poşetimize alalım arkadaşlar. Kilitli poşet olursa daha iyi olur arkadaşlar. Hava almaması açısından. Yusuf niye güldü bu kadar acaba? Filme bakıyordu. Birazını böyle yapacağım arkadaşlar. Birazını da halka doğrayacağım. Nasıl isterseniz. Hemen böyle havasını aldıralım arkadaşlar. Poşetimizin havasını alalım arkadaşlar. Hemen sonra kilitleyelim. Bu sesi duyalım mutlaka. Tamamdır. Buzdolabında böyle az yer kaplıyor hem arkadaşlar. dört poşet doğradım arkadaşlar. üç poşet de halka şeklinde doğrayacağım. Tabii robotumuz zorlamasın diye halkaları da ikiye bölüyorum ben arkadaşlar. Limonu da böyle koyup çorbalarınızda da kullanabilirsiniz. Tabii normal doğradığımdan daha ince oluyor halka kısımları. Tamamdır bu da. Hemen beklemeden buzdolabı poşetine alalım bunları da arkadaşlar. Diğerlerini de halka yapacağım. İki tane kaldı. Yani iki poşetlik. Tamamdır. Bu arada dün akşam hazırlamıştım sizin için yapalım diye. Bir portakal, bir limon koymuştum. Robotumuzu çok zorlamayalım arkadaşlar ama sakın çözdürmeyelim fazla. Sadece beş dakika kalması yeterli. Şimdi çıkardım buzdolabından. beş dakika sonra hemen limonatamızı yapacağız. Böyle de daha az yer kaplıyor arkadaşlar. Hoş, bu şekilde hepsi de az yer kaplıyor. Yaza da hazırlık, Ramazan'a da.
Limonamızı yapmaya başlayalım arkadaşlar. Tabi yaz mevsiminde arkadaşlar dışarıda çok daha az bekledim. Yapmadan önce. Benim robotum hepsini alacak mı bilmiyorum. Alır galiba. Hemen böyle. Ya da zorlamayalım. Birazını da iki seferde yapayım. Bir su bardağından biraz eksik şekerim var arkadaşlar. Çünkü ben böyle çok şekerli sevmiyorum. Bunu damak tadınıza göre sonrasında su, şeker ilave edebilirsiniz. Böyle un haline gelesine kadar robottan geçirelim arkadaşlar. Biraz daha yapalım, tamamdır. Bu kadar yeterli. Bakın çok güzel oldu. Şimdiden çok güzel kokmaya başladı mutfağım. Hemen suyla karıştıracağımız kabı alalım. Diğerini yapalım. Geri kalan şekeri ilave edelim. Çok kolay arkadaşlar. Bir portakal, bir limon. Söylediğim gibi yaza hazırlık, Ramazan hazırlık, pratik. Hemen bunu da robotumuzdan geçirelim. Tamam arkadaşlar. Hemen bunu da kabımıza alalım, karıştırma kabımıza. Hemen su ilave edelim. Şekerlerimiz kaynasın ve hemen karıştıralım arkadaşlar. Bu arada hemen limon tuzumuzu ilave edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tat, bir çay kaşığı ama dolu değil. Çünkü taneleri biraz büyük. Limon tuzumuzu da ilave ettikten sonra güzelce karıştıralım. iki litre su ekledim arkadaşlar. Söylediğim gibi tadına bakabilirsiniz. Bir on beş dakika sonra şekeri, suyu az gelir, gelirse damak tadınıza göre ilave edebilirsiniz. Benim için şimdi iki litre yeterli. Birazdan tadına bakacağım arkadaşlar. Gerekirse ilave edeceğim. Güzelce karıştıralım. Limon tuzumuz da erisin. Ve on beş yirmi dakika kadar bekleteceğim. Sonrasında süzeceğim.
Mis gibi koktu ya. on beş dakika yetiyor arkadaşlar. on beş yirmi. Çok da bekletmeyelim. Çünkü çok beklerse kabukları acı olabilir. Hemen süzelim. Temiz bir tülbentte. Süzek de olabilir. Ama daha çok pürüzsüz olması için tülbent daha iyi. Tabii burada iki kişi olsa <laughs> bir de tutuveren Yusuf gitti, yardım etmiyor. Hemen gerelim şöyle tülbentimizi bir elimizden. Süzelim. Böyle oldu, evet, çok güzel. İki buçuk litre su kullandım arkadaşlar. Sonradan biraz daha ekledim. Ve bitti. Tülbentimizin kenarlarını toplayalım arkadaşlar. Rengi çok güzel. Tülbentimizi sıkalım. Suyu bitene kadar tülbentimizi sıkalım arkadaşlar böyle. Çok güzel. Ev yapımı gibisi yok. İftar sofralarında misafirlerimize hazır zararlı içecekler kullanmak yerine böylesi daha güzel. Tamamdır arkadaşlar. Servise geçebiliriz. Sıra geldi tadım kısmına.
Tadım işte.
Nasıl olmuş anneciğim?
Çok tatlı.
Evet, Yusuf görünce çok beğendi. Anne çok tatlı olmuş dedi. Hangisine bak?
Ee, ben yeşil yeşil.
Hı. Yeşil mi istiyorsun?
Yıldız düşüyor.
Burada da arkadaşlar hemen tadına bakalım.
Anne, sen şöyle işlemiyorsan ben şöyle vereyim.
Bunları derin dondurucuya, ha, fark etmez anneciğim, derin dondurucuya yerleştirelim arkadaşlar.
Aşağı.
üç tanesini halka şeklinde doğradım gördüğünüz gibi. dört tanesini de böyle yedi adet yaptım. Yeter değil mi anneciğim bize? Gerekirse bir daha yaparız. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın rengi harika, kokusu. Yusuf da tadına baksın. Görür görmez çok beğendi.
Ben de koklayayım. Kokladım bir.
Nane de ilave edebilirsiniz.
Oh.
Ha, güzel kokuyor mu anneciğim?
İdare.
Ben de tadına bakayım.
Ne biberler de çok güzel.
Buz gibi. Çok buz gibi değil de sen içme.
Ben tadını istedim ki.
<laughs> İç.
Anneannem elma suyu gibi olmuş.
Hı, öyle sayılır anneciğim. Bu da meyve suyu.
Ay.
Çok güzel. Hiç acısı yok arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Yusufcuğum, puan verecek misin bana? Nasıl olmuş?
Evet. Kaç puan vermişti anne?
Sen onu kendin bileceksin anneciğim. Teşekkür ederim anneciğim. Hoşçakalın.
Beğenmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Zillere basmayı unutmayın bir de. Like üstünden basıp abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Olursanız çok seviniriz. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.